Peduş temizlik yaparken aldım, az kalsın yakalanacaktım.
Aç bakayım aç. Sinsince ısınıyor muymuş Neriman?
Nasıl açılıyor bu? Ha, şurada.
Yok be kızlar, günahını almışız. Yok soba falan.
Aynen. Daha fazla bakmayayım, ayıp oluyor.
Dur dur dur. Aa, Cemre, Neriman dans ediyor. Ya baksana resmen göbek.
Ay.
Ne oluyor ya?
Meral gel buraya ne olur, bak bunu kaçıramazsın da gel.
Bir dakika, bunu ben büyütemiyor muyuz?
Oo.
Bakayım. Aa!
Şunun tipine bak.
Bak bak nasıl dans ediyor.
Ay şu el hareketlerine bak. Bak kendi farkına vardı.
Ah!
<laughs>
Ev gibi.